Sevgili çocuklar, sevgili gençler, değerli Sezin ailesi. Bugün hepimizde büyük bir gurur, sevinç ve heyecan var. Tam 100 yıl önce Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde her türlü yokluğa, çaresizliğe ve zorluklara rağmen bir ulusun çocuğuyla, kadınıyla, erkeğiyle egemen bir toplum olmak için başlattığı büyük mücadelenin tüm dünyaya örnek olmuş onurlu günü bugün. Bağımsız, özgür ve güçlü bir toplum olabilmek için o gün başlayan bu eşsiz mücadelenin her adımı bizlere aklın, yokluklara karşı bir olabilmenin ve insanlığın evrensel değerlerine sahip çıkabilmenin rehberi oldu. Bizler Sezin Okulu olarak bu 100 yıllık kutlu yürüyüşün 57 yılında Atatürk ilkelerine ve bu değerlere sahip çıktık. Bundan sonra da koşullarımız ne olursa olsun bu değerleri yaşamak ve yaşatmak için bir olmaya, daha fazla çalışmaya devam edeceğiz. Bugün hep birlikte bu coşkuyu yaşama ve bu değerlere sahip çıkma günü. Hepimizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı günü kutlu olsun.